Herkese selam arkadaşlar. Güzel pazarlar dilerim hepinize. Çok fazla uzun olmayacak. Harika bir yazılım buldum. Bayağıdan beri üzerinde çalışıyorum. Güzel satışlar gelmeye başladı. Bunun güzel bilgisini aktarmak için aslında bu yayını açtım. Bu yayında Amazon KDP ile özel olarak artık yapay zekayı birleştirdik ve yapay zeka artık Amazon KDP'de bizler için kitap yazıyor ve para bile kazandırıyor. Bunu ayrıyeten arkadaşlar yeni bir eğitim içerisinde yeni videolar olarak da ekleyeceğim. Milyoner eğitimini alan arkadaşlar varsa bir ön bilgisini vermek için aslında bu yayını açtım. Kısa bir şekilde nasıl yaptık ve nasıl yapıyoruz onların da bilgisini aktararak sizlere adım adım bilgiler vereceğim. Baran, hepinizi görmek burada çok güzel. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Öncelikle kısa bir şekilde ben yaptığım şeyi anlatayım. Instagram'da Kadir yüzlerce insan yazıyor. Sırf sen yazmıyorsun. Sırasıyla herkese yetişmeye çalışıyoruz. Ya da bazılarının spam'a düşüyor yazdığınız mesajlar. O yüzden arkadaşlar mesajlar bazen geç cevap alınabilir. Bilginiz olsun. Alice, Can merhaba, selam. Selam Eren bu arada. Şimdi arkadaşlar ben kısa bir şekilde iftara daha oku...
Üzgünüm, bir sorun var. Lütfen tekrar dene.
Tamam Siri. İftar bilmiyorum şu an arkadaşlar. Şeyseniz hepinizin Allah kabul etsin. Güzel iftarlar değil mi? İngiltere'de 2 saat önceden çünkü. Şu an İngiltere'de saat daha 5:25. Peki, sorun değil. Ben bu videoyu paylaşacağım. İstediğiniz zaman müsait olanlar izleyebilir. Siri sen de lütfen beni dinlemeye bırak dedikten sonra ben kısa bir şekilde ekran paylaşacağım YouTube'dan. Adım adım ne yaptığımı da göstereceğim sizlere. Sizler de aynı şekilde bu süreci yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kocaeli'ye 11 dakika var. Bakalım sıra beraber girelim arkadaşlar. <laughs> Şimdi ilk önce şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Amazon'da gelen satışlar sürekli olarak sizlere ulaşıyor. Ayrıyeten ayrı ayrı paralar da geliyor. Ne kadar paralar gördüğünü görüyorsunuz. Yani satış başına bazen 1-2 pound arası bir para geliyor sürekli. Amazon KDP'de biz şimdi ne yapacağız? Bildiğiniz üzere bir tane yazılım var. Yapay zeka yazılımı arkadaşlar. Bizim adımıza çok hızlı bir şekilde dijital ürünler oluşturuyor. Bu dijital ürünleri sizlere nasıl adım adım oluşturacağınızı göstereceğim. Çok çünkü önceden farklı oluyordu. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Create a e-book diyorsunuz ve burada ne yapacağınızı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, sizin adınıza mı yazsın ve diğer şeyler. Selam, eğitiminizi aldım. Hayırlı olsun. eBay Store hazır, Almanya'dayım. Aslında başlamak için her şey hazır. Ürün nasıl bulacağımı anlayamadım. Bu motivasyonumu düşürdü. Ücretli de olsa eBay için doğru. Eğitim içerisinde para kazanma kutusu var. Satan ürünlerin linki var. Oradan şey yapabilirsin, indirebilirsin. Hala da yapamıyorsan Bizden satın ürünleri satın alabilirsin. Yani iki tane yol var. Ücretsiz olanı ben paylaştım. Ücretli olanı da istersen destek alabilirsin. Ekran YouTube'da arkadaşlar. Şimdi bu yapay zeka ne yapıyor? İnanılmaz derecede ben anlatamam. Yani bir hafta, bir ay bir süre içerisinde arkadaşlar güzel paralar bırakıyor arka tarafta. Hesabı da gösterdim ne kadar para geldiğini ayrıyeten. Şimdi ben buraya geleceğim. Bana diyeceğim ki yapay zekaya bana bir tane kitap oluştur. Ben teşekkür ederim. Almanya'da çok selam olsun arkadaşlar. Burada bir tane tıklayacağım ve burada arkadaşlar kitabın ne hakkında olması gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Burada bize bir kredi veriyor. Hangi kategori üzerinde? Diyelim ki Make Money Online. İnternetten para kazanma. Artık kitabınız neyse ona göre yazarsınız. Hangi dilde yazmak istiyorsunuz? İngilizce, İspanyolca vesaire. Ben İngilizce seçiyorum. Next diyorum. Buradaki süre içerisinde. Ben bunu kesinlikle eğitim içerisine koyacağım arkadaşlar. Yani şimdi ne yaptığımı görünce zaten anlayacaksınız. Diyor ki hangi kategori üzerinde yazmak istersiniz? Yani gerçekten bir şey diyemiyorum. Online trading, freelancing, social media, blogging, e-commerce, dropshipping, affiliate marketing vesaire vesaire. Diyelim ki ben bu senaryoda dropshipping ile ilgili bir kitap birazdan da listeleyip nasıl satış <laughs> geldiğini bile göreceksiniz. Buraya Audience of your books arkadaşlar kimlere özel yani ona göre yazabilir burada. Ben diyelim ki buraya ekstra bir şey yazabilirsiniz. Çünkü burada önemli olan şey kimlere hitap ettiğimizi yazarsa kitabı ona göre yazacak çünkü yapay zeka bize. Kime göre olabilir? Diyelim ki varsayalım e-commerce. Şuraya e-commerce yazıyorum ve next diyorum ve bundan sonraki süre içerisinde yapay zeka arkadaşlar benim için hazırsanız KDP'de yayınlayacağım bir kitap yayacak ve burada bize bazı sorular soruyor. Here are some suggestion titles for your ebook. Which one do you like? Diyor ki kitap için başlık ne yazalım? The Ultimate Guide of Dropshipping. Gözlerim ışıktan göremiyorum arkadaşlar. Dropshipping. Bence dropshipping şu güzel olabilir. Bunu kullanabiliriz. Benim için başlık da yazdı ve next diyorum. Next dedikten sonra arkadaşlar bir sonraki adıma geçiyor. <laughs> Görecekleriniz yapay zeka artık şu an ne boyutta inanılmaz derecede güzel şeyler yapıyor. Bu çok çok bence mükemmel bir şey. Umarım YouTube bu süre içerisinde görüyordur. Ve kitabımızı yazdı arkadaşlar. Burada başlıklarını, marketing ve diğer bütün açıklamaları. Ben eğer beğenmediyseniz regenerate diyebilirsiniz ama ben beğendim. Şimdi burada arkadaşlar bana ürünlerin şeylerini oluşturacak. Çok detaylı bir şekilde başlıkları ve diğer açıklamaları.
Yani yapay zekâyla artık insanlar ayda, yılda yani milyonlar çok rahat bir şekilde kazanabilir. Çünkü zaten İngilizce bilmeyenler için de özellikle inanılmaz derece bir şey. Burada beğenmediğiniz yer varsa title, link vesaire gibi koyabilirsiniz. Kendi affiliate linklerinizi koyabilirsiniz en önemlisi. Bu mükemmel bir şey bence. Ben şu anki senaryoda çok bulaşmayacağım. Şu an yapay zekâ benim adıma bütün bu şeyleri yapıyor gördüğünüz gibi. Hem de o kadar güzel ve doğru bir şekilde yazıyor ki arkadaşlar. Çünkü bunun üzerine eğitilmiş olduğu için normalde ChatGPT'de yaptığınız şeyler hocam reklam bile vermeden daha 5 sipariş geldi. Baran tebrik ederim. İnşallah eğer ürünü satıyorsa biraz reklam çık. %3 ile %7 arasında daha çok satışın gelecektir. Tebrik ederim bu güzel haberi bana verdiğin için. Ben de arka tarafta yapay zekâyla kitap yazıyorum şu an. Biz normalde bayağı bir kitap yazdık. İnternette hem satmak için hem de kendimiz de okumak için. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani bu kitapları internete yüklediğimizde bu kitaptan binlerce kez satabiliriz ve hiçbir şekilde bir şey yapmamıza gerek yok. Sıfır maliyetle neredeyse arkadaşlar binlerce, on binlerce bu kitaplar satılıyor. Etsy ve Amazon KDP platformlarında. Ağırlıklı biz orada satıyoruz. Siz isterseniz Redbubble'da, Teespring'de ve diğer platformlarda da satabilirsiniz. Ben sizle konuşurken şu an yapay zeka bunları yazıyor bu arada arkadaşlar. Birazdan ilk kitabımızı yazmış olacağız. Aslında ilk kitabım değil ama sizlerle beraber yaptığımız ilk kitabımız olacak. Ben bu kitapları nasıl şimdi internet platformlarınıza listeleyeceğinizi de detaylı şekilde göstereceğim ama bir Amazon KDP hesabınızın olması gerekiyor. Aksi takdirde satış yapabileceğiniz bir şey olmayacaktır ya da Etsy'ye koymanız gerekecek bu kitapları. Dediğim gibi yani bu bence oyun değiştirecek bir şey. Kim ne derse desin, kim ne yapıyorsa yapsın. Şu an sizlerle konuşurken bilmiyorum ne kadar dakika geçti ama 5 dakikalık bir süre içerisinde ilk kitabımızı yazdık. Ve bu kitabı ben Etsy'ye ya da Amazon'a koyduğumda binlerce kez doğru bir şekilde reklamını ve PPC reklamını yaparsam çok ciddi anlamda satışlara ulaşacağız arkadaşlar. Yani şu an bir kısım üzücü bir kısım çünkü bunu yapan insanlar vardı. Bundan aylık binlerce pound para kazanıyorlardı. Artık onlara gerek kalmadı bu konuda. Çünkü yapay zeka onların yaptığı şeyi saniyeler içerisinde yazıyor. Bir kitabı yazmak dürüst bir şekilde benim ilk kendi kitabımı yazmamız hep beraber, Sidar'la beraber 1,5 senemizi aldı arkadaşlar. İkinci kitabımızı yazmak da ortalama olarak yaptığımız yanlışlardan çıkardığımız derslerle 6 ayımızı aldı. Yani bir kitap yazmak ortalama olarak 6 ay. O da gerçekten bir tecrübe sahibi olduğunuzda oluyor. O da en hızlı bir şekilde yaptığımız. Şu an ben sizlerle konuşurken bir dakika içerisinde bir kitap yazıyorum arkadaşlar ve bu kitabı ben satışa sunduğum an internet platformlarında deliler gibi satacak. Doğru bir taktik ve stratejiyle tabii ki. Yani oturduğunuz yerden siz uyurken bile bu kitaplar satıldıkça, yani en başında ben zaten burada hani gösteriyorum ne kadar satışlar geliyor. 15 tane siparişimiz var. Ayrıyeten her satış başına Amazon kendi komisyonlarını aldıktan sonra Görüyorsunuz hem İngiltere'de hem Amerika'da hem Almanya'da da satılmış. Yani sadece bir ülkede değil, farklı ülkelerde de satılıyor. Sadece gördüğünüz gibi yapay zeka kitapları yazıyor, satışlar geliyor. Tabii Etsy platformu ve diğer platformlar da var. Aynı şekilde oraya da yükleyebilirsiniz. Bence bu artık şu an çağın ötesinde bir ticaret. Yani daha önceden işlemler yaptıysanız ve hala da yapmaya devam ediyorsanız o yani ücretsiz bir parayla başlayıp da para kazanabileceğiniz sayılı ticaretlerden bir tanesi şu an yapay zekayla. Bunu ChatGPT'de yapabilir misiniz? ChatGPT 3.5'te evet, 4'te biraz yavaş yazıyor, sıkıntı olabilir. ChatGPT 5 çıkacak arkadaşlar. Ben o eğitimi, yapay zeka eğitimimiz vardı ChatGPT diye. Bu eğitimi çok farklı bir şekilde güncelleyeceğim. Çoğu arkadaş bana soru soruyor. Ne zaman şu olacak, ne zaman bu. Genel bir şekilde güncelleyeceğim için arkadaşlar sadece biraz zaman verdim. Eğitim alan arkadaşlar sonradan tekrar girip yeni videoları da izlediğine emin olsun. Bu arada inanılmaz şeyler yazıyor. Buraya baktığınız zaman you can use the online marketplace like AliExpress, Alibaba and Oberlo to find products they are the demands and have, okuyamıyorum bile. Gerçekten gözlerim bilgisayara bakmaktan artık çok buğulu görüyorum. Şöyle yaparsak bilmiyorum nasıl işimize yarar mı? Google Trendler'den, sosyal medyalardan, online marketing. Şu an gördüğünüz bedavaya bir kitap yazıyoruz. Sizler de okuyorsunuz bu arada. İnternete koyduğumda satın alabilirsiniz ayrıyeten. Demeye çalıştığım şey arkadaşlar buradaki süre içerisinde şimdi daha iyi oldu. Şimdi okuyabiliyorum en azından. Ama burada gördüğünüz gibi bana yapay zeka farklı farklı şeyler yazıyor şu an. <laughs> Yani hiçbir yazım hatası neredeyse yok arkadaşlar. Harika oldu. Bence çok başarılı. Daha önceden yazmış olduğum birkaç tane örnek kitabı göstereyim sizlere. Burada ben tekrardan kendi ana sayfama geliyorum. Benim kendi yazdığım bir tane kitap var. Gelin hep beraber bakalım nasıl gözüküyormuş. Burada bir tane kitap yazmışız. The Ultimate. Kitapların içi böyle gözüküyor. Hatta kitabı şöyle açarsak daha sürümünü de görebiliriz. İçerisindeki yazışları ve kitabı insanlar aldıkları zaman bu şekilde okuyor arkadaşlar. Bu tamamen ben eğitim için örnek olarak çekmiştim bunu. Bu gerçek olarak sattığım değil ama satabilirim. O da ayrı bir konu. Sadece template olarak kullanmıştık. Ufak bir template. Burada gördüğünüz gibi tonlarca şey var ve en güzel şeyi şu. Buradaki süre zarfı içerisinde işlemleri yaparken arkadaşlar bu kitaplar, bunun gibi çok güzel kitaplar var. Ben yani tartışmasız bir şekilde size söyleyebilirim. Nasıl yapabiliriz? Burada dashboard bölümüne geldiğimizde farklı farklı sunumlar da var. Şunu kapatalım. Bizlere farklı formatlarda da yazıyor. Bloglardan da alıp aynı yazıyı yazdırtabiliriz. Bu çok güzel bir şey. Örnek veriyorum. Ben burada bloğa geldiğimde mesela gelelim Digital Market Mentoring'e. Paste'te hata vermiş.
DNS, okey, DNS hatası veriyor. Bakmam lazım buna. Okyanus'a gelelim. Ve okyanusu da örnek veriyorum. Burada bloglardan bir tane blog alalım. Bakalım. Burada benim daha önceden çektiğim, burada videoları paylaşıyorlar. Okey. Benim burada bloglarım var arkadaşlar. Diyelim ki yazmış oldum sizler için. Mesela şunu tıklayalım. Burada gerçi videoları gösteriyor anladığım kadarıyla. Mesela burada yazılan blogları buranın linkini kopyalayarak, ops, şuraya geçelim. Şunu kapatalım. Şurayı açalım. Ve buraya yapıştırdığınızda o blogdaki yazıları arkadaşlar sizlere direkt tamamen farklı bir şey formatında çıkartıyor. Burada template'inizi seçiyorsunuz. Kapağınızı yani. Bir tane de relationship hakkında yazayım kitap. Çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz derecede eğleniyorum. Hem eğleniyorum hem para kazanıyorum. Harika bir şey arkadaşlar. Hem kitap da yazıyorum arka tarafta. Burada hangi kapağı kullanmak istiyorsanız bunlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben diyelim ki dijital marketi kullanacağım. Use diyorum. Sol tarafta ayarlar var. Bu ayarlara çok fazla girmeyeceğim. Amazon KDP ile ilgili arkadaşlar eğitim içerisine bakarsanız adım adım bütün her şeyi anlattık arkadaşlar. Oradaki dediğim şekilde yaparsanız bir sorunuz kalmayacaktır. Bakın bana bloğu yazdı linkleriyle beraber <laughs> saniyeler içerisinde bir bunu kitap formatına çevirdi. Ve buradan ikili isterseniz de şöyle bakabilirsiniz. Farklı aynı kitapmış gibi açıp gösterebiliyor sizlere. Bence gerçekten 2023'ün hayat değiştirecek yazılımlarından bir tanesi. Bunu farklı formatlarda ve şeylerde de yapabiliyoruz. Görüntüleme bölümüne bakalım. Kitap bakın burada yazılmış. Tabii ki çok şu an hızlı bir şekilde yaptığım için ekstra bir şey göremiyorsunuz siz. Ama bence en mantıklılarından bir tanesi. Bakalım hala kitabımız yazılıyor mu? Arka tarafta hala kitabımız yazılıyor. Şu an arkadaşlar. Bence dediğim gibi başka bir şey söyleyemiyorum. Eğitimlere baktım, uyguladım ama kitaplar hiç satmıyor. Doğru bir şekilde piyasanın satmak istediği kitaplara odaklanman lazım. Öncelikle market ne istiyor? Mesela bugün Easter. Easter'da insanlar ne istiyor? Bunu 2 hafta öncesinden Easter'la ilgili bir kitap çıkarsaydım mesela çok güzel bir satışın olurdu. Piyasayı takip etmen çok önemli. İkincisi doğru bir şekilde tasarım yapman gerekiyor. İnsanların gerçekten bunu alması gerekiyor. Üçüncüsü ürünlere PPC reklamı çıkman gerekiyor ki bu satışları inanılmaz derecede arttıracaktır. Ve dördüncüsü de doğru bir şekilde kategorilere odaklaman lazım. Ana kelimeleri, meta kelimeleri kullanman lazım. Ve bundan sonraki süre içerisinde biz yapıyoruz. Hatta ekranında paylaştım yapılan satışları ki eğitim içerisinde de var. O şekilde uyguladığında satışların inanılmaz derecede artacaktır. Yeni olarak başladığın için belki bu süre zarfı içerisinde tam bilmediğin ya da eksik bildiğin bilgiler olabilir. Bunları da tamamladıktan sonra bir ürün listelemeye devam et. Her gün düzenli olarak 5-10 tane kitap yüklersen çok farklı süreçte güzel şeyler alabilirsin.
Dediğim gibi arkadaşlar, eğitimi aldıysanız eğitimin içerisine güncel olarak bu videoyu koyacağım. Bu video değil, ayrıyeten nasıl kullanacağınızı ve ayrıyeten ekstra gereken bilgileri de koyacağım. Eğitimde izlersiniz Safari. Bütün her şeyi zaten onun içerisinde güncel olarak nasıl yaptığımı adım adım gösteriyorum. Bu süre içerisinde arkadaşlar kitabımız yazılıyor. Herhalde kitabın şeyi bitti. Şu anki aşama içerisinde hala yazıyor. Biraz zaman alıyor. Herhalde bayağı bir derin bir konuya girdik arkadaşlar. İnternetten para kazanma bayağı bir sağlam yazıyor. Bence mükemmel bir şey. Yani bilmiyorum ne diyeceğim. Bu arka tarafta yazsın. Eğer sistem izin verirse, şu an hala yazdığı için bir şey yapamıyoruz. Ama Designer'dan arkadaşlar burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani şu an gösterdiğim şey bence oyun değiştirecek. Kesinlikle değiştiriyor zaten. Değiştirecek bir şey. Türkiye'de bu işi bilmeyen ya da bu işte para var mı ya da ben yapamıyorum ya da farklı farklı şeyler düşünen insanlar varken arka <laughs> tarafta insanlar çok ciddi anlamda paralar kazanıyor. Burada farklı farklı şeyler var. Bunları da bırakabilirsiniz burada tuttuğunuz takdirde buraya. Yani hatta geçen gün, dün gördüm. Etsy'de sadece bir takvim planner'dan yaklaşık $100.000 kazanmış bir arkadaş. Sadece bir tane oluşturmuş olduğu böyle template'ten, şaka gibi ama değil, $100.000'dan bahsediyorum arkadaşlar. <laughs> Sadece bir üründen ve sıfır maliyetle yapmış olduğu bir üründen. Sizlere de tavsiye ederim. Arka tarafta bu kitap yazsın, ben yayınlarım. Onu nasıl yayınlayacağımı göstermeyeceğim çünkü özel hesaplarıma koyacağım. Sizler de Amazon KDP kısmına geldiğinizde Amazon hesabınıza arkadaşlar çok rahat bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradaki süre zarfı içerisinde hesabınıza giriş yapacaksınız. Ürünlerinizi listeleyeceksiniz ve ondan sonra satıldığı zaman Amazon sizin adınıza bütün her şeyi çok detaylı bir şekilde yapacak. Bu kadar basitti. Hesaplarınızdan da işlemleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki buradaki senaryoda şurada gelelim. Buradan diğer bilgileri ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi benim normal hesap bilgilerim çıkıyor. O yüzden bu yayında gösteremeyeceğim ne yazık ki. Fakat arzu ettiğiniz takdirde şu yazılan kitapları indirdikten <laughs> sonra birazdan yapacağız onu da. Hesabınıza ulaştırabilirsiniz. Ayrıyeten dediğim gibi arkadaşlar şu an Ramazan olduğu için %50 indirim devam ediyor. Eğer milyoner paketine ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa burada çok rahat bir şekilde Instagram hesabımız Okyanus Akın Yılmaz'dan şey yapabilir. Burada ulaşabilmek için indirim hakkına bana Instagram'dan yazmanız gerekiyor. %50 indirimden yararlanabilmeniz için. İçerisinde 23 tane eğitim var. Amazon Kindle, Amazon Merch de aynı şekilde. Sadece tek yapmanız gereken kendinize yatırım yaparak hayatınızı doğru bir şekilde ilerletebilmek ve burada sorularınız olursa da bana Instagram üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bayağı bir Anlatacağım. Eğitim içerisinde videolar var. Eğer eğitimi aldığını düşünüyorsan eğitim içerisindeki PPC reklamlarını lütfen detaylı bir şekilde izlediğine emin ol güzel kardeşim. Çünkü orada ben zaten hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum sizlere. Dedikten sonra arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bu yapay zeka artık bence oyun değiştirecek arkadaşlar. Ve bu kitapları istediğiniz platformda da satabilirsiniz. eBay, Amazon, Etsy, Shopify ve nerede satmak istiyorsanız aynı şekilde. Ben kitabım bitsin artık yayınlayacağım. Arka tarafta o yazıyor. Yayınladıktan sonra da arkadaşlar satışlara devam edeceğiz. Sizler de aynı şekilde işlemleri uygulayabilirsiniz. Eğitimi, milyoner eğitimini aldıysanız bu yeni gösterdiğim yazılımı kısa bir süre içerisinde eğitimin içerisine koymayı planlıyorum. Nasıl yapacağınızı adım adım nasıl kurulacağını da göstereceğim. Çünkü yeni çıkan bir şey bu ve bu yeni şeyleri sizler de kendi dükkanlarınızda deneyerek diğer insanların önüne geçip çok ciddi anlamda paralar kazanabilirsiniz dedikten sonra umarım güzel bir yayın olmuştur sizler için. Özel sorularınız ve indirimden yararlanmak isteyen arkadaşlar da olursa da Instagram Okyanusu Akın Yılmaz'dan bana yazabilir dedikten sonra kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.